Sen dahil çoğu Y K S öğrencisinin tırnak içinde ders çalıştığı otuz dakikanın yalnızca iki dakikasında ders çalıştığını biliyor muydun? Kalan yirmi sekiz dakikasında fark etmeden de olsa oyalanıyor, dersten kopuyor, telefona bakıyor veya yeme içme gibi şeylerle uğraşıyorsun. Tam tersine ben ve benim ayarımdaki derece öğrencileri videoda söyleyeceğim taktikleri uygulayarak otuz dakikanın otuzunu da dersle doldurabiliyoruz. Bu videoda gerçek görüntüleri ve örnekleri kullanarak sen dahil pek çok Y K S öğrencisinin verimini düşüren, programları yetiştirememesine ve sonucunda da stres olmasına sebep olan etkenlerden bahsedeceğim. Bu videoyu izledikten sonra ben ve benim gibi derece öğrencilerinin nasıl bu kadar kısa sürelerde çok fazla konuyu ve soruyu halledebildiğini öğrenmiş olacaksın ve sen de aynı onlar gibi az zamanda çok iş halledebilir ve odağın bozulmadan verimli bir şekilde saatlerce ders çalışabilir hale geleceksin. Şimdi bir tarafta derece öğrencisini yani beni, diğer tarafta ise çoğu Y K S öğrencisine benzer verimsiz bir elemanı görüyorsunuz. Hemen farkları gözlemleyelim. Birisinde not almak için bir materyal var, diğerinde ise yok. Birisinin elini uzattığında telefonu alabilecek bir noktada telefonu var, diğerinin ise masada telefonu yok. Birinde video ekranı tam ekran değil, yani yorumlar, tavsiye edilenler her şey gözüküyor. Diğerinde ise video tam ekran. Gözünüze çarpıp dikkatinizi çeken bazı farklar olmuştur. Ancak şimdi iki öğrenciyi de detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Çoğunluğu temsil eden ve verimsiz çalışan öğrencimize bakalım. Masada telefonu var, bildirimleri açık ve ayrıca telefonu da sesli de. Yani odağının bozulması için gerekli bütün şartlara sahip. Her mesaj geldiğinde mesaja bakacak veya bakmasa bile o bildirimin sesi onun dikkatini dağıtacak ve dersten bir anlığına olsun kopmasını sağlayacak. Hele hele arama geldiğinde direkt aramayı cevaplayacak ve masadan kalkıp komple dersi bırakacak. Öyleyse birinci verimlilik maddemiz şu. Telefonunuzu uzağa koyun, sessize alın ve bildirimlerinizi kapatın. Ben Y K S öğrencisi olmamama rağmen uzun süredir hayatımı bu modda yaşıyorum ve hayat kalitemin çok çok arttığını söyleyebilirim. Şimdi incelememize devam edelim. Bu arkadaşımız arkasına yaslanmış, keyif çatar bir halde, postürü berbat, derse kesinlikle odaklanmıyor ve dışarıdan birisi baksa bu adam ders çalışıyor demez. Ve muhtemelen bu arkadaşımız beş on dakikada bir ya bu hoca ne anlattı, ne çalıştım ben diye durduruyor videoyu veyahut da geri sarmak zorunda kalıyor. Hatta bunu bile yapmıyorsa, yani o geri sarma olayını bile yapmıyorsa çalıştığını zannettiği o konular bir kulağından giriyor, diğerinden çıkıyor. Öyleyse ikinci verimlilik maddemiz de şu. Arkana yaslanma, dik dur ve odaklanarak dinle. Ve şunu unutma ki ders çalışırken beynin yorulmuyorsa o kadar da ders çalışmıyorsun demektir. Üçüncül olarak bu verimsiz elemanımızın masasında not almak için aktif öğrenme yapabileceği, yani hocaya katkı sunabileceği, kişisel efor gösterebileceği hiçbir materyal yok. Adamın tableti yok, kağıt kalem yok, yani küçücük bir kağıt parçası bile yok. Adam soru çözse, videoda bir soru çözülse kendim deneyeyim vesaire diyebileceği hiçbir şey yok. Kendi denemeye kalksa güya aklından işlemler yapacak, öğrendiğini zannedecek ama elbette öğrenemeyecek. O zaman üçüncü verimlilik maddemiz, detaylı detaylı böyle çiçekli böcekli notlar almasak bile bir aktif öğrenme materyalinin varlığı çok önemli. Soruları kendimiz deneyebilmek, unutabileceğimizi düşündüğümüz bilgi ve formülleri not alıp üzerine Feynman tekniğini uygulayabilmek için kesinlikle bu bir şart. Dikkatinizi çekeceğim son maddemiz, dördüncü maddemiz ise Elemanımızın ekranının tam ekran olmaması. Videoyu tam ekranda izlemediği için aklına gelen herhangi bir zart zurt mevzusunda direkt yeni sekme açıyor. Veyahut da yandaki videolara bakıyor. Hele hele Y K S'ye özel bir kanal açmamışsa yanda Y K S ile ilgisiz videolar çıkıyor. En yeni siyasi gelişmeler mi dersiniz? İşte istediği bilgisayarın inceleme videosu mu dersiniz? Bütün onların hepsi orada ve yeni sekmede aç, yeni sekmede aç yapıp duruyor. Elbette bu eleman derse odaklanamayacak. Her yeni sekmeye video attığında zaten bir dikkati kayboluyor. Üstüne üstlük bir de o videoları izliyor, izleyerek de vakit kaybediyor. Ayrıca çok önemliymiş gibi başkalarının yorumlarını okumak için videoyu da aşağı kaydırdığı için videodan tamamen kopuyor. Velhasıl kelam, lütfen videolarınızı tam ekranda izleyin. Yoksa sekmeler, önerilen videolar, bunların arasında kaybolursunuz. Şimdi benim ayarımda derece öğrencisi klasmanına giren ve verimli çalışan sağlam elemanımıza bakalım. Öncelikle aradaki en önemli farkın videoda göremeyeceğiniz bir şey olduğunu söylemek istiyorum. O da zihniyet. Zihniyetten kastım şu. Bu eleman Y K S'yi ciddiye alıyor. Hedeflerini ciddiye alıyor. Kendi öz saygısı var. YouTube videolarında kaybolmayı, ders çalışıyormuş gibi yapmayı kendisine yakıştıramayacak kadar öz saygıya sahip. Telefonunu bir kenara koyabilecek, bildirimlerini kapatabilecek, WhatsApp mesajlarını akşam saatlerine erteleyebilecek kadar vaktine, kendine ve hedeflerine saygı duyuyor. Aynı zamanda iradesini sürekli olarak koruması gerektiğini, yani odaklanarak ders çalışması gerektiğinin bilincinde. Çünkü şunu görmenizi istiyorum. Bu kişi de yeni sekmeye binlerce video atayabilir, o videoları izleyebilir, zevkli, zevkli, çok eğlenceli aktivitelerle meşgul olabilir. Çok önemli arkadaşlarının çok önemli mesajlarının her birine o da cevap yazabilir. Ama hedeflerini ciddiye alıyor. Diğerlerine hayır diyor ki hedeflerine ve hayallerine evet diyebilsin. Bu sürecin çalışarak olacağının farkında, odaklanarak çalışarak ancak verim alabileceğinin farkında.
Şimdi burada hocanın kullandığı bir formül var ve bu formülü ben bilmiyorum. Yani tam olarak hakim değilim. Videodan çıkacağım tek vakit bu olacak. Videodan çıkacağım, Google'ı açıp sadece o formülü aratacağım. Sonrasında formül şeklinde falan bayağı güzel çıkıyor. Ekranı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama mesela bir bölü iki olan bir şey aramaya çalışıyorum. bir artı x üzeri n, n'i başa getiriyor. Bu kadar basit. Diğerine zaten fazlasıyla benziyor. Tamam. Şimdi bildiğimi anladım. Ne olduğunu gördüm. Özümsedim. Videoya geri. Elbette tam ekran yapacağım ve devam ediyorum.
Hepiniz sihirli teknikler vesaire arıyorsunuz ama sihirli bir teknik, Feynman tekniği haricinde tabii ki, sihirli bir teknik diye bir şey yok. Bu işin formülü, esası ders çalışmak ve odaklanarak ders çalışmak. Beynini yormak. Şimdi bu kısmı iyi anladıysak diğer bazı detay maddelere geçelim. Olumsuz örneğimizde söylediğimiz gibi olumlu örneğimizde de tam tersini söyleyeceğim. Elemanın masasında telefon yok, telefonu sessizde ve bildirimleri kapalı. Böylelikle mesajları sadece akşam kendisi mesajlara bakmayı seçtiğinde görüyor. Aramaları da aynı şekilde veya başka herhangi telefonla alakalı bir mevzuyu da akşam telefona ne zaman bakıyorsa o zaman görüyor. Çünkü az önce söyledim, tekrardan söylüyorum. Eğer her gelen mesaja ve aramaya evet diyorsanız hedeflerinize, hayallerinize, çalışmalarınıza, öz saygınıza hayır diyorsunuzdur. İkinci madde. Bu eleman dik duruyor, postürü güzel, videoya odaklanıyor ve odaklanarak ders çalışıyor. Videodakileri anlamaya çalışıyor. Beyni gerçekten de yoruluyor. Çünkü beyniniz yorulmuyorsa vakit kaybediyorsunuz demektir. Mesela Y K S'den çıkıp bunu koşu meselesine uygulamaya çalışalım ve iki tane koşucu hayal edelim. İkisi de günde sekiz saat koşuyor olsunlar. Birisi her koşu seansı metre saat gibi çok hızlı hızlarda hareket ediyor.
Öteki ise savsaklıyor, üç dört kilometre, üç beş kilometre hızlarla hareket ediyor. Günün sonunda birisi altmış ila seksen kilometre arasında yol kat ederken diğeri ise sadece yirmi otuz kilometre hareket etmiş oluyor. Ancak bizim basit mantığımıza göre ikisi de sekiz saat koşmuştu. Neden aralarında bu kadar fark açılıyor? Çünkü birisi odaklı ve işini ciddiye alarak, her saniyesinde yorulmayı göze alarak, bacaklarının ağrımasını göze alarak koşmuştu ve elinden gelenin en iyisini ortaya koymuştu. Diğeri ise savsakladı, boş vererek devam etti. Ders çalışmada da bunun aynısı geçerli. Üçüncü madde, olumsuzda da söyledik, olumluda da tersini söylüyoruz. Not alma veya aktif çalışma materyalinin varlığı. Elemanımızın önünde bir tablet var. Tabletine güzel güzel notlarını alıyor ve formüller üzerinde videoyu durdurduktan sonra birazcık Feynman tekniği uyguluyor. Anlamaya çalışıyor. Bu maddeyi nasıl çıkardık, bu formüle nasıl ulaştık, bu sonucu nasıl elde ettik gibisinden anlamaya çalışarak çalışıyor. Ancak böyle yapmayıp videoyu izleyebilir ve yirmi dakikada bir buçuk x'te iki x'te videoları bitirebilirdi. Çok daha hızlı bir şekilde A Y T matematiği bitirdim diye arkadaşlarına hava atabilirdi. Ama bu arkadaşımız hava atmaktan çok gerçekten dersi, konuları ve soruları anlamayı önceliyor. Siz de lütfen böyle yapın. Feynman tekniğini ve aktif öğrenmeyi çalışmanızın her yerine sindirin.
Evet, söylemek istediğim taktikler bu şekildeydi. Şimdi ders çalışmaya devam. Allah'a emanet.